Aç kapıyı polis! Aç kapıyı! Aç!
Edinilen bilgiye göre İstanbul Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü koordinesinde İstanbul genelinde aranan şahısların yakalanmasına yönelik geniş çaplı çalışma gerçekleştirildi. Emniyet ekipleri tarafından yapılan uygulama ve operasyonlarda uyuşturucu madde ticareti, para aklama ve doping suçlarından kırmızı bültenle ülkeye iadesi amacıyla aranan on bir yıl sekiz ay hapis cezası bulunan İsveç uyruklu Alexander G. on sekiz Temmuz'da Beşiktaş'ta bir otelde yakalandı. Aynı operasyon ve denetimlerde Alexander G'nin yanı sıra uyuşturucu madde ticareti suçlarından sekiz hükümlü daha gözaltına alındı. Denetimler çerçevesinde on yıl ve altı hapis cezası bulunan elli dört şüpheli ve ifadesinin alınmasına yönelik haklarında arama kaydı bulunan on sekiz kişinin de içinde olduğu toplam seksen bir şüpheli emniyete götürüldü.